Uyuyacağım. 3 gündür
Arkadaşlar bugün kedi soruyoruz. Annem bunu yerim.
Yunus'la ilgili o bilgiyi açıklayalım mı?
Çok tatlı bir de.
Söyleyelim mi? Bence söyleyelim. Şöyle diyelim daha doğrusu.
Başka ne gelecek?
Şimdi biz arkadaşlarım Yunus'la konuştular.
Ay bu da çok komikmiş.
Ondan sonra yola çıktım geliyorum oraya diye söylemiş. Peki bekliyoruz.
Allah'ım yerim bu tipi ben.
Boşanacağım asla. Boşanacağım diyorum. Bakalım gelsin.
Yerim.
Göreceğiz. Yani telefona bağlanıyor.
Ne gelecek?
Yola çıktım geliyorum. Ben de orada konuşacağım diye geliyor. Bilmiyorum ne olacak. Ablam beni tehdit edebilir, bir şey yapabilir.
Allah'ım yerim bu tipi ya. Bu ne ya?
Hiç merak etme.
Kafayı yiyeceğim.
Biz buradayız. Çünkü Emniyeti de zaten gerçekten psikolojisi normal bir insan değil.
Anne, anne.
Biz gereken her şey, sen hiç merak etme.
Altı da iyi.
Senin can güvenliğin zaten bize emanet. Sen merak etme. Şimdi Aysun Aksu'yu çağıracağım.
Oy, oy, de bakıyorsun.
Annem altınlarımı çaldı, lütfen bana geri versin. İstiyorum altınlarımı. Yuvam da onun yüzünden bozuldu diyor. 19 yaşındaydı.
O, i, a, i, o, i, a, i.
Değil mi Aysun'cum? Aysun'cum gelir misin lütfen?
O, i, a, i, o, anam.
Aysun Aksu.
Çok tatlı o da.
Aysun. Efendim.
Tamam.
Çok önemli bir tanık bugün canlı yayına bağlanacak. Yani ben şunu merak ediyorum.
Oo.
Sizin ailenizde sahte gelin olarak kullanılanlar var mı? Yok.
Bizim sıralamamız bu kadardı.
Yok mu? Şimdi birazdan o konu çok acayip.
Şimdi yeni bir işte şimdi pasta. Oh my god. Anam.
Kaçıyor, Birgül kaçıyor, Bahar kaçıyor.
3. Allah bu ne ya? Böyle kek mi olur? Pati 2.
Kayıp Erdin dosyasında
Günü mü yiyelim abi biz? Sünger Bob. İyi.
öyle bir görüntü ki yer yerinden oynayacak.
Böyle en kötüsü kaldı.
Kelime konuşmadan.
Şimdi yiyecek sıralıyoruz. Önüme hemen çıktı sosis.
Kim bu İpek Yol kadını?
Hep bunu sıralıyoruz artık.
Dyson süpürgeler saç ve tüy ve güçlü motoruyla benim beyazına temizliği sağlar.
Şimdi bunları hemen üçe bıyık.
Sadece bir Dyson, Dyson gibi çalışır.
Bir de en güzel
Dyson.com.tr ve Dyson satış noktalarında.
Defakto pantolonlarla şık diye baharsın. Şık diye alırsın.
Bir de gerçekten hep bunları bir
Şık diye şık.
danıt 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 hepsini.
Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce Eminevim'e geliyor.
En güzeli de
Eminevim ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
ne?
Ben Eti Çikolata.
En of.
Her gün birbirinden Ramazan gelir, hoş gelir ama bazen dediklerim ağır gelir.
Arkadaşlar 1, 4, 6 para.
Ve bağırsaklarında isyan olur mu? Olur. Neyse ki Enterogermina var. Enterogermina'nın içeriğindeki etkili sporlar bağırsak mikrobiyotasının dengelenmesine katkıda bulunur.
Bir de en güzeli gelecek.
Enterogermina. Aşk hayatı nasıl giderse gitsin.